Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook sayfasından içerikleri toplu halde nasıl sileceğinizi göstereceğim. İlk önce bir Facebook sayfamıza girelim arkadaşlar.
Geçti. Hadi gidelim. İzinsiz çıktığımızı öğrenirse bize kızacak. Gidelim.
Evet arkadaşlar, Facebook sayfamıza giriyoruz arkadaşlar.
Gidelim. Üstünden geç kalmamalıyız hadi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim Facebook sayfam.
Bay Thakur ve babanız
Şimdi demek istediğim şu arkadaşlar. Yani burada duvarınızda paylaştığınız e, paylaşımları, gönderileri, fotoğraf e, veya herhangi bir yazı, bir video falan olabilir. E, bunları eğer ki toplu halde silmek istiyorsanız, yani tek tek sileceğinizde komple silip tekrardan baştan baş e, başlayıp tekrardan e, farklı farklı içerikler paylaşmak istiyorsanız arkadaşlar, e, yapmanız gereken arkadaşlar
Sizi okula tek başınıza gitmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
yayınlama aracına girmek arkadaşlar. Yayınlama araçları e, burada arkadaşlar yayınlanmış gönderiler diyor. Yani sizin e, şu ana kadar e, duvarınızda, e, Facebook sayfanızda paylaştığınız içeriklerin hepsi gördüğünüz gibi e, alt alta burada tarihleriyle beraber, saatleriyle beraber hepsi e, burada gözüküyor arkadaşlar. E, bunu e, silmek istiyorsanız arkadaşlar burada gönderi yazılan yerin hemen başındaki tıkı işaretliyorsunuz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi hepsi işaretlendi.
Tamam şimdi.
<coughs> Ve bunu bu şekilde işaretledikten sonra arkadaşlar işlemler bölümünde
Bu resmi ve
e, gördüğünüz gibi şu ana kadar on altı tane paylaşım yapmışım. E, sil butonuna bastığım zaman e, şu anda işaretlediği on altı tane olan paylaşımlarımın hepsi e, tek tek uğraşmadan toplu halde e, birkaç saniye içinde hepsi e, silinmiş olacak. Umarım e, yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. E, beğendiyseniz e, eğer ki arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. E, benimle kalmaya devam edin.
Ama iyi ama bunlar.